Evet çocuklar, tekrardan merhabalar. Bugün farklı bir masalla tekrar birlikteyiz. Masalımızın ismi Sayılar Futbol Oynuyor. Bir zamanlar sayılar ülkesinde her şeyin mümkün olduğu büyülü bir dünya vardı. Bu dünyada sayılar ve geometrik şekiller birlikte yaşar, eğlenir ve öğrenirlerdi. Bir gün bu büyülü dünyada büyük bir futbol maçı düzenlenmeye karar verildi. Futbol sahasında her şey hazırdı. Sayılar takımı yeşil çimenlerin üzerine sıralandı. Kalede kollarını ve bacaklarını genişçe açmış olan 7 numara vardı. Orta sahada topu ustalıkla sürükleyen 3 numara ve onu durdurmaya çalışan 5 numara bulunuyordu. Top ise mükemmel bir küre şeklindeydi ve kale direkleri ise dikdörtgen prizmalardan yapılmıştı. Maç başladığında 3 numara topu hızla sürdü ve rakiplerinden sıyrılmaya çalıştı. Tribünlerde ise küpler, koniler, silindirler ve üçgen piramitler coşkuyla tezahürat yapıyordu. Her geometrik şekil sayılara destek olmak için oradaydı. 7 numara kalede bir dev gibi durarak tüm atışları başarıyla engelliyordu. Ancak 3 numara kararlıydı. Bir anda topu havalandırarak 7 numaranın üstünden aşırttı ve golü attı. Seyirciler, şekiller ve sayılar hep birlikte alkışladılar. Maçın sonlarına doğru sayıların ve şekillerin arasındaki dostluk daha da güçlendi. Sayılar geometrik şekillerle birlikte çalışarak stratejiler geliştirdiler. 5 numara topu tekrar kontrol etti ve takım arkadaşlarıyla harika bir paslaşma sergiledi. Sonunda 7 numara bile kaleden çıkarak hücuma atıldı ve topu mükemmel bir şekilde kaleye gönderdi. Maçın bitiş düdüğü çaldığında herkes kazandığını hissetti. Sayılar ve geometrik cisimler birlikte çalışarak harika bir maç çıkarmışlardı. Bu masallar sayılar ülkesinde matematiğin ve dostluğun ne kadar büyülü olabileceğini gösterdi. Ve böylece sayılar ve geometrik cisimler bir arada eğlenmeye ve öğrenmeye devam ettiler. Her maçta yeni stratejiler keşfettiler, dostluklarını pekiştirdiler ve matematiğin büyüsünü yaşadılar.